Yeni videodan Tayland'ın Phuket adasından herkese selamlar. Bir önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ben Bangkok'tan buraya on dört saat süren bir otobüs yolculuğu yaptım. Şu anda Tayland'ın güneyindeyim. Phuket adası eski bir Portekiz ve İspanyol sömürgesi aslında. Birazdan zaten sizinle eski şehrin oraya gideceğiz. Oradaki binaları göreceksiniz. Ben daha önce İspanya ve Portekiz'de bulunmadım fakat oradaki görsellere de baktım. Binalar aynı şekilde gözüküyor. Burası şu anda gideceğimiz yer aslında en turistik yeri Phuket'in. Özellikle böyle fotoğraf çekmeyi sevenler için gerçekten çok güzel bir yere doğru şimdi beraber sizinle yürüyeceğiz. Bu arada videolarda, önceki videolarda birkaç eleştiri aldım. Şöyle ki kendimi çok fazla gösteriyormuşum, etrafı az gösteriyormuşum. O yüzden bu videodan itibaren artık kendimi minimum seviyede gösterip daha çok ekranı şöyle tutacağım. Ben arkadan konuşacağım. Beraber hem de sizinle gezmiş olalım buraları. Bangkok'tan sonra gerçekten Phuket, aynısını Kuala Lumpur, Penang'dan sonra da yaşamıştım. Gerçekten çok farklı geliyor insana. Hello. Çok farklı geliyor. Farklı bir dünya burası. Tayland'ın Bangkok şehri tabii ki de çok büyük bir şehir. Çalışanlar, insanlar karmaşa. Burası ise tam aksine böyle sakin, güzel bir yer. Bakın şimdi burada bir bahçe var. Şu anda ben Old Town'a doğru yürümeye devam ediyorum. Normalde şu anda burada muson mevsimi diye, yani muson başlamak üzere. Eylül ve Ekim'de daha çok başlıyormuş. Fakat hava güzel. Daha önce de Bangkok'ta da Malezya'da başıma gelmişti. Yağmur bazen yağıyor. Bir saat belki bir buçuk saat çok hızlı bir şekilde ama nem o kadar yüksek ki aynı anda güneş açtığı an hemen kuruyor. Yani bir problem yaşamıyorsunuz. Burada böyle güzel kafeler var. Gayet güzel gözüküyor. Bu kafelerde genelde bu arada yeme içmede problem yaşanmıyor. Yani Avrupalılar için de böyle bakın yemekler mevcut zaten. Yine Tay yemekleri de mevcut. O yüzden Phuket adasında yeme içmede zorlanacağınızı düşünmüyorum. Yine zaten sokak lezzetleri de oldukça fazla. Şimdi Old Town'a doğru yürüyoruz zaten, orada da göreceğiz. Yine şurada bakın böyle güzel bir tane bar var. Bunların barlarında genelde bilardo da oluyor. Tayland'ın bütün her yerinde böyle olduğunu tahmin ediyorum. Birazcık trafik problem. Bakın şu an benim olduğum yerde ışık yok sanırım. Şimdi kendim benim bir şekilde atmam gerek. Bu arada arkadan çok müzik geliyor. Şuradan ben bir geçeyim, ondan sonra devam edelim. Otobüsün önüne kendimi tabii ki de atmayacağım. Aha şurada yaya geçidi var ya. Yaya geçidine doğru gidelim. Ben de yanlış yerde duruyorum. Bakın kafeler dolu. Görüyorsunuz. Yerli yabancı turistler Phuket Old Town'un oraya kendilerine atmışlar şu anda. Şimdi şuradan yaya geçidine geldik.
Şehir böyle gözüküyor. Evet, bakalım. Yol vermiyorlar. Birazcık yolu almanız gerekiyor. Şimdi alacağım artık, dayanamıyorum çünkü sıkılmaya başladım. Evet, bakın bu şekilde. En azından duruyorlar. Onda bir problem yok. Abi durmadı. <laughs> Bu arada burada gelince göreceksiniz. Yaşları çok ufak olan çocuklar ebeveynlerinin önünde motorla seyahat ediyorlar. Gerçekten çok ufak, yani böyle bir yaşında falan olanları bile gördüm. Kültür böyle gayet normal. Arkası bakın yeşillik. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Eski şehire doğru yürüyoruz beraber. Yine burada bakın böyle Budist heykelleri olmazsa olmaz. Bunların önüne böyle bakın su koyuyorlar. Dün yemek koyan gördüm. Bu şekilde şük-, şükranlarını sunuyorlar. Zaten Tayland'ın yüzde doksan beşi Budist. Geri kalan da Müslüman, Hristiyan. Aynı şekilde belki ateist, deizm de vardır burada. Ama halkın çok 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 büyük bir çoğunluğu Budist.
เดี๋ยวก็อีนี่เหนื่อย
Sokaklar böyle gözüküyor. Nasıl bu zamana kadar beğendiniz mi Phuket'i? Ben açık konuşmak gerekirse Tayland'dan daha çok beğendim Phuket'i. Düzeltiyorum, Bangkok'tan daha çok beğendim Phuket'i. Daha yazlık, daha sakin. Şu anda ama yalnız araba yoğunluğu fazla ya, fark ettiniz mi? Bayağı araba var yani. Bu arada araya gireyim, sonradan söylemeyi unutuyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup yorum atarsanız seviniriz. Biz biliyorsunuz genelde ablamla içerik üretiyoruz Türkiye'den. Fakat şu anda ben bir Asya seyahatindeyim. Bakalım tekrar tabii Türkiye'ye dönünce ablamla beraber de videolar gelmeye devam edecek. Sürpriz bir iki tane daha yerimiz var. Yurt dışında ablamla beraber gideceğiz. Oralardan da devam edecek geziler. Abone olursanız sevinirim. Hello. Hello. <laughs> Gerçekten insanlar cana yakın gördüğünüz üzere. Türkiye'de vlog çekmekte bazen zorlanıyorum. Çünkü çok fazla ters bakışa maruz kalıyoruz. Burada hiç öyle bir şeye henüz daha denk gelmedim. Tam aksine videoyu gören, elimde kamera olduğunu gören karşıma geçiyor. Bazen dans ediyor, gülüyor. Hiçbir şey olmasa selam veriyor. İlginç, kültürel bir fark diyelim buna da. Yaya geçti yine. Evet, bakın burada böyle güzel. Sever misiniz böyle dükkanları? Tatlı tatlı dükkanlar var. Bu arada Old Town'a şuradan girilebiliyordu. Ben en baştan gireceğim. Beraber bütün Old Town'u gezelim istiyorum sizinle. Kıyafetler güzel. Ne kadarmış? Fiyatları yazmıyor. Artık burada pazarlık gücünüze kalmış. Motor kiralamak burada çok yaygın. Gelen turistler genelde motor kiralıyorlar. Ben de kiralamayı düşünüyorum gelecek zamanda. Çünkü ben bir süre buradayım.
Bu arada şundan da size hemen bahsetmek istiyorum. Tay, Phuket aslında büyük bir ada ve Phuket'in farklı bölgeleri var. Gece hayatının daha hareketli olduğu, yani kalbinin attığı yer Patong olarak geçiyor. Ben şu anda Patong'un tam arkasındayım aslında. Old Town'da burası. Burası daha sessiz, sakin böyle. Ee, nasıl izah edeyim size? Canlı müziğin olduğu ama böyle barlar değil de daha böyle caz, cazın yapıldığı, daha soft, heh, doğru kelime bu mu? Daha yumuşak, evet aynen, daha yumuşak bir noktadayım. Patong'a da ilerleyen süreçte tabii, tabii ki de geçeceğim. Phuket Tayland'ın gece hayatı olarak da en hızlı yerlerinden bir tanesiymiş, öyle söyleniyor. Patong Beach var, böyle büyük sağlı sollu barların olduğu. O taraflara da geçeceğim. Birazcık burada böyle kafa dinliyorum aslında. Daha bir tatil gibi söyleyebilirim. Şu binayı göreceksiniz buraya gelince. Bakın şu mavi. Şuradan bir şöyle sıyrılayım. Bu arada henüz ben daha burada hiç tuk tuk görmedim. Bilmiyorum, belki sahil kısmında vardır tuk tuklarda. Grafiti bakın, sokak sanatı. Güzel gözüküyor. Yine burada bir otel var. Bakın motorları görüyor musunuz? Deli gibi motor kullanıyorlar. Bakın şöyle güzel bir sokak sanatı. Bu arada daha önce de bilgisini vermiştim. Belki ilk defa bu videoyu izleyecek olanlar olabilir. yüz Tayland bahtı şu andaki güncel kurla yetmiş beş lira yapıyor. O da yaklaşık olarak üç dolar gibi bir şey yapıyor. yüz Tayland bahtı. Ben her şeyi onun üzerinden hesaplıyorum. Burada bakın yine bir fotoğraf. Tabii ki de olmazsa olmaz. Şöyle bina. Evet. Old Town'a iyice yaklaştık şu anda. Ben buraya dün gece gelmiştim aslında. Biraz gezdim. Instagram'a falan fotoğraf attım. Bu arada Instagram'da GezsekDeBeraberiz. Kanalın ismiyle aynı. Oradan da takip ederseniz daha anlık, güncel, direkt böyle işte storyler, değişik gördüğüm bazen video açık olmuyor şeyleri orada paylaşıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Burası coffee shop. Amsterdam'dan alışık olduğumuz. Tayland'da biliyorsunuz legal. Binalar bakın. Bahsettim ya size. İspanya Portekiz sömürgesi diye. Binalar hemen o şekli almaya başladı. Tayland'ın kuzeyindeyiz. Ee, düzeltiyorum, özür dilerim. Az önce Gökçe ile konuştuk da Tayland'ın kuzeyine gideyim diye. O yüzden Tayland'ın en güneyindeyiz. Şu anda aslında Malezya'ya yakınız. Biliyorsunuz ben buraya Penang Adası'ndan önce Bangkok'a geldim. Aslında orada bir hata yaptım. Öyle yapmamam gerekiyordu. Sonradan çok kafaya takmadım ama boşu boşuna aslında yol gidip gelmiş oldum. Siz eğer benim gibi böyle Malezya'dan başlayıp kuzeye doğru bir tur planlıyorsanız Kuala Lumpur yapıp ardından Penang Adası yapıp, Penang Adası'nda bu arada videosu var, orayı da izleyebilirsiniz. Koyayım buraya. Ondan sonra Bangkok deyip daha yukarılara doğru çıkabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ben kuzeye gittim, sonra tekrar güneye geldim. Bakın yine burada kıyafetler.
Yine burada incik boncukçular. Teyzemiz orada temizliğini yapıyor. Şöyle güzel bir yer bakın, böyle çiçeklik. Evet, ulaşmak istediğim noktaya şu dakika itibariyle ulaştım. Şu anda Phuket'in tam olarak o fotoğraflara konu olan, meşhur olan yerindeyim. Sizinle beraber buraları yürüyelim. Trafik akıyor. Trafik aksın istemezdim. Bunu Penang Adası'nda da söyledim. Burada araçlar her yere girip çıkabiliyor. Bilmiyorum, bence çok mantıklı bir seçim değil. Şöyle etrafı size göstererek yürüyorum. Güzel, ben beğendim ya. Bakın şu böyle pembe pembe falan. Baksanıza mekana. Burası ne böyle ya? Aynı şekilde sağda da tabii binalar var. Ben biraz erken geldim buraya. Daha iyi gö-, kamerada daha iyi çıksın diye. Siz biraz daha güneş batınca gelirseniz yukarıdaki bakın şu ampulleri görüyor musunuz? Onlar yanıyor. Daha farklı bir ambiyans oluyor burada. Tay masajı yine burada da yaptırabilirsiniz. Olmazsa olmaz her yerde Tay masajını görüyorsunuz. Bu arada Tay masajı aslında, e, bir Budist geleneğinden geliyor. Ona da gitmiştim ben. Büyük yatan Buda heykeli var. Yani Tay masajı da aslında bir dini ritüel onlar için. Öyle söyleyebiliriz. Tabii şu anda bütün turistler onu tercih ediyor. Fiyatları da çok makul bu arada. Yarım saat ayak masajına ben yüz elli baht vermiştim. Bilmiyorum, bana çok uygun geldi. Çok da iyi hissettirmişti. Siz de buralara gelirseniz eğer böyle bir masaj yaptırın kesin muhakkak. Bakın yine burada da. O şeyi alıyorsunuz ya buraya gelince. Akdeniz, sanki Akdeniz iklimine işte bir Portekiz'in ufak şirin bir kasabasına gelmişsiniz hissiyatı direkt geçecektir size de buraya gelince. Gerçi ben daha önce gitmedim ama işte fotoğraflardan falan gördüğüm kadarıyla öyle düşünüyorum. Binalar. Hem Bangkok'ta hem de Phuket'te çok fazla Türk gördüm. Özellikle dün akşam buraya geldiğimde on kişiden beş tanesi Türktü. Genelde tabii ki de balayı için daha çok tercih edilen bir lokasyon burası. Özellikle Türkiye'deki güncel kur-, kurlarla beraber. İnsanlar burayı tercih ediyor balayı için. Çift olarak gelen var. Benim gibi gezgin olarak gelen de çok fazla insanla tanıştım burada. Tercih ediyoruz Asya'yı. Hem vize problem değil hem de ucuz diyemeyeceğim bu arada. Bilmiyorum, eskiden belki beş altı yıl önce gerçekten ucuzdu Asya ülkeleri ama şu anda normal diyeceğim. Öyle çok büyük bir ucuzluk görmedim ben.
Yani örnek vermem gerekirse bir buçuk litre su şu anda mesela Nestle'nin bir buçuk litre su on liraya satılıyor. Bakın şu sokağa girelim mi sizinle? Şu sokak hoşuma gitti. Yani o şey eskide kalmış, onu açıkça söyleyebilirim. İşte Asya çok ucuz, on lira verdim işte bilmem kaç kilometre taksi gittim falan, öyle bir şey yok. Bu da birazcık bizim para birimimizle alakalı zaten. Neyse devam edelim. Güzel bir yerdeyiz. Videonun modunu düşürmeyelim. Bahsettiğim coffee shoplar her yerdeler. Şurada şöyle güzel bir dondurma yapan bir yer var. Bakın <laughs> ufaklıkta şimdiden esnaf olmayı kapmış, hemen selamını verdi. Güzel ya sokaklar. Az önce size dedim ya bakın şuradan da gelebilirim diye. Ben size o tarafı göstermek için de aslında şöyle birazcık dairede dönmüş oldum. Kokonat suyu olmazsa olmaz zaten. Buralara gelince soğuktan böyle birazcık sıkılınca içebilirsiniz. Ben bunun dondurmalı olanlarını seviyorum. İçine biraz böyle kokonat da dilimliyorlar. Güzel oluyor, lezzetli oluyor. Burada böyle bir... Yine aklıma benim hep True Detective geliyor ya. İzlediniz mi siz de? Hep o dizi geliyor böyle bu tarz şeyler görünce. Tamam, buradan geri dönelim. Ha bakın burada turistik kıyafetler satılıyor. Olmazsa olmaz. Güzelmiş aslında ya. Bakın şu falan beğendim. Güzel. Bu bizim bildiğimiz büyük markalar veya mesela ben üzerindeki tişörtü Tayland'dan aldım. Bakın nasıl bu arada. Böyle kumaşını elledim. Ya dedim kalın gibi bu, hani Tayland'a özel üretiliyor, tamam eyvallah oranın havasına göre ama falan. Kalın olmasına rağmen gerçekten yakmayan bir tişört. Bunun altını tekrar çizeyim. Uzun süreli buraya gelecekseniz eğer ki kesinlikle tişört Türkiye'den az getirin. Buradan böyle kendinize idare edecek kadar tişört alın. Çünkü kumaşı fark ediyormuş. Bunu ben de birçok Türk arkadaştan öğrendim. Sizin de aklınızda olsun buraya gelirken. Tişörtü minimum tutun, buradan tişört alın. Daha rahat edersiniz. Çünkü hava gerçekten bazen katlanılamayacak noktalara geliyor. Bakın burada böyle pozlar verebiliyorsunuz. Ben de şöyle kendi kendimi çekeyim mi? Güzel. Ben maalesef çekilemiyorum. Çünkü tek geziyorum bugün. Yine olmazsa olmaz. O gördüğünüz Phuket fotoğrafları işte bu caddeden geliyor. Ya binalar gerçekten güzel ama. Bakın hep şöyle kamerayı binalara tutuyorum. Güzel. Belki bir şeyler atıştırırız biz de soğuk ya. Şöyle dondurmalı kokonat bulsam aslında alacağım. Bulamadım, denk gelmedi henüz. Yine kıyafetler. Tam bir turist cenneti ya. Buraya gelip işte her şey turistlik. Turkish dürüm döner. Geçen bir videoda Turkish dürüm dedim dönere. Arkadaşım yazmış çok güldüm diye. Gelin bakalım abilere.
Hello. Turkish döner, right?
As a Syrian döner.
Syrian. <laughs> Okay, where are you from?
Syria.
Syria. I'm from Turkey.
MashaAllah.
Maşallah.
How are you?
I am fine, you?
Good. Just just try, just try, just try.
Thank you. <laughs> Okay, bye bye.
Just try.
Oh, thank you. Thank you my friend.
Enjoy.
Okay, bye bye. Bakın abimiz Suriyeliymiş. Hemen bana tavuk döner uzattı. Suriye dürümü dedi. Döneri dedi ki bence hatalı. Türk döneri ya bu bildiğimiz. Bakalım tadına. Hmm. Okay, güzel. Lezzetli. Beğendim. Döner yemiş olduk hiç yoktan ya. Neyse. Dönerde böyle bir, bu arada portakal gibi bir şey sıkmış. Tadı birazcık farklı. Güzel ama hoşuma gitti. Olmadı bir gün geleyim orada döner yiyeyim. Phuket'te çok fazla yine Suriyeli, Afgan, Bangladeşli, Hintli bunları da göreceksiniz. Genel olarak Tayland'da çok fazla var zaten. Buraya çalışmaya geliyorlar. Oradaki toplumsal baskıdan belki de sıkılıp kendilerini Asya ülkelerine atıyorlar. Burada bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyorlar. Oranın kültürünü de işte yeme içme olarak buraya getirmişler. Döner yapıyor. Bayağı da ilgi çekiyor. Turistler seviyor ya bu döneri. Binalar güzel. Süper. Hadi bakalım şimdi. Caddenin ayrıldığı bir kısım vardı. Aynı yerleri tekrardan birazcık yürüyelim. Ondan sonra ben videoyu kapatayım, size göstermediğim kısımları da göstereyim. Hello. Gördünüz mü bakın mesela bunlar da büyük ihtimalle Hintli falandı. Sıcak oluyorlar ya buraya gelince, sıcakkanlı oluyorlar. Şimdi caddenin sağ tarafını çekiyorum. O tarafı fazla çekemedim. Genelde sol tarafı çektim. Buraya da bakalım beraber. Benim şu anda gözlemlediğim kadarıyla size de fikir olsun. Bence Phuket Old Town gelip bir buçuk iki saatte gezilip belki soğuk bir şeyler içilip işte fotoğraf çekilip gidilecek bir yer. Başka burada yapılacak bir şey. Canlı müzik seviyorsanız ki ben severim. Dün gece bir tane yere gittim, hatta yemek eşliğinde biraz canlı müzik izledim. Öyle de bir şey de yapabilirsiniz akşam. Böyle alışveriş yapabilirsiniz yine buralarda. Alışveriş de keyifli olabilir. Ama onun dışında ben açıkçası daha fazla zaman geçirmem herhalde, bilmiyorum. Bu, buraya bir daha gelmeyebilirim. Binalar falan güzel ama ya bakın.
Yol böyle akıyor. Tek yön. Ben şurada ezilmeyeyim ya. Çok yanımdan geçiyorlar benim var ya bunlar. Bir de buraya gelince fark edeceksiniz yolunuz düşerse ya da videolardan fark etmişsinizdir. İnanılmaz bir araç kullanıyorlar. Özellikle motorlular. Ben bazen Grab taksiyi kullanıyorum, mototaksiyi. Geçilemez denilen yerlerden falan geçiyorlar ya. Müthişler yani. Burası herhalde bakın en sevilen yer olabilir. Herkes burada fotoğraf çektiriyor çünkü. Videoyu hiç kapatmadım. Beraber yürüdük. Kaç dakika oldu acaba yürüyeli? Herhalde bir benim tahminimce yedi sekiz dakika olmuştur. Yarım saatte boydan boya yürürsünüz. Ara sokaklar da var bazı. Zaten bir tanesine girdik beraber. Hani bütün her yeri böyle gezmek isteseniz bence iki saatte gezersiniz. Gündüz lütfen gelmeyin sıcakta. Hem buralar kapalı oluyor hem de gerçekten çok sıcak oluyor. Bir de asfalt var ya, daha da ekstra bir sıcak geliyor. Akşamüstü bu saatlerde gelebilirsiniz. Bakın şunlar Tayland, Bangkok'ta yüz bahta satılıyordu. Ben de aldım tapınak gezmek için. Onlardan almanız gerekiyor eğer pantolonunuz yoksa, aklınızda olsun. Bangkok'tan alabilirsiniz. Bir elli baht daha pahalı. Burada tekrardan yineleyeyim tuk tuk için. Onun dışında bir şey alırken eğer menüde fiyat yazmıyorsa tabii kesinlikle pazarlık yapın. Çok yukarıdan açıyorlar. Pazarlıkla böyle gerçekten hiç tahmin edemeyeceğiniz fiyatlara alabilirsiniz. Ha, pazarlığı da şeyden açın. Onu, onu söylemeye çalışıyorum. En alttan açın yani en dipten. Ya o paraya da vermez demeyin. Oradan açın, bir şekilde iniyorlar oraya. <laughs> Güzel ya, bakın şu etraf falan hoşuma gidiyor burada yürümek. Şurada bakın abimiz bir dondurma satıyor. Abimiz dediğim ufakmış. Kardeşimiz diyelim. Efe. Efe mi? Türk mü lan acaba bunlar? Efe diyor. Ama Türk'e benzemiyordu. Yine şurası da bakın çok canlı, renkliymiş. Baksanıza. Güzel ya. Bu arada sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz bana. Bangkok'la alakalı, Tayland'la alakalı, aynı zamanda Phuket'le alakalı. Phuket'te daha yeniyim ama siz bu videoyu izlediğinizde ben Phuket'i bitirmiş, başka bir ülkeye geçmiş olacağım. Yardımcı olmaya çalışırım. Instagram'dan direkt ulaşabilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Şuradan atalım kendimizi. Bakın motorlular beklemiyor, görüyor musunuz? Burada motorlar ışıklara uymuyor. O yüzden motor hızlı geliyorsa, size yeşil yansa bile şöyle bir motorcuyla bir göz göze gelin. Onun sizi gördüğünden emin olun. Öteki türlü problem yaşayabilirsiniz burada. Bakın cadde. Şimdi bir cadde karşısına geçtim. Yine aynı şekilde binalar var.
Evet, sonuna doğru yaklaştık. Zaten görüyorsunuz sokaklar boşalmaya başladı. Phuket, Old Town, Eskişehir bu kadar. Thai masajı yine olmazsa olmazımız her yerde. Mesela bir ara sokak. Bakın. Şöyle bir bakalım mı ara sokağa sizin? Yani eski şehirle alakası yok kısaca aslında bunu göstermek için sokağa girdim. Yürümenin bir anlamı yok oraya. Güzel kafeler var bakın. Buraya gelince bence kafeye oturmak için de acele etmeyin. Şöyle bayağı gezin. Aralarda kalmış, altlarda kalmış güzel kafeler var çünkü. Burada bir müze var fakat kapalı. Tai Huya Müzesi'ymiş. Google'dan bakayım neymiş. Güzelse ona da geliriz. Beraber gezeriz onu da. Motorlar çılgın gibi. Yine güzel binalar. Çok fazla Avrupalı turist var. Avrupalı turistler burayı seviyor. Tam bir turistik ya. Bizim e, ben şeye benzettim açıkçası işte eski Foça'ya falan, böyle Sığacık, eski Foça. O yerlere benzettim. Bakın mesela burada ablamız çocuğunu okuldan almış motorla götürüyor. Motor, acayip motor kullanıyorlar yani deli gibi. Herkes, çoluk çocuk, herkes motor kullanıyor. Söyledim ya az önce de. Burada yine böyle bir coffee shop sanırım. Mesela bakın birazcık yerelleşince fiyatlar nasıl ucuzladı. kırk bahta şöyle bir şey alıyorsunuz. Abi bunu alıyor, buradan ortadan ikiye ayırıyor. Büyük ihtimal dolabında da vardır. Bir de yanına size kaşık veriyor. O hem suyunu içiyorsunuz hem yanında da kaşıkla onu yemeye devam ediyorsunuz. Yine burada böyle binalar güzel. Artık oteller de başladı. Burada konaklama da yapabilirsiniz. Bakın mesela bu oteli beğendim. Güzel gözüküyor. Evet dostlar, artık Eskişehir'in sonuna geldim. Daha fazla yürümeyelim beraber. Zaten yürüdük. Aslında bütün olayın olduğu yer yaklaşık bundan bir yedi sekiz dakika önce benim tavuk dürüm yediğim yerde, döner yediğim yerde oluyor. Bütün olay söylediğim gibi orada oluyor. Oraya geliyorsunuz, geziyorsunuz, bol bol fotoğraf çekiyorsunuz, Instagram'a atıyorsunuz. Ondan sonra belki bir şeyler içiyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Günü kapatıyorsunuz. Öyle söyle, eziliyordum da abi üzerime üzerime geldi. Bazen geliyorlar beni. Yine bakın fotoğrafçı kardeşimiz burada fotoğraf çekiyor. Aslında acaba beni çekse ama nasıl açacak ki bana onu?
Şöyle şurada güzel bir fotoğrafım olsun istiyorum ya. Kendime şuradan bir birinden rica edeyim de benim bir fotoğrafımı çeksin. Buraya kadar gelmişken değil mi? Bir fotoğraf olmazsa olmaz. Evet, sizinle beraber otelimin kaldığım yerin oradan çıktık. Beraber Eskişehir'e geldik, yürüdük. Eskişehir deyince aklım Eskişehir'e gitti. Beraber yürüdük. Old Town'da, yani Phuket'in Portekiz ve İspanyol sömürge evlerinin olduğu kısımda. Bunlar asırlık tarihi evler bu arada. Böyleydi. Umarım benimle beraber yürürken videodan keyif almışsınızdır. Söylediğim gibi sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz yine aynı şekilde videoyu beğenip yorumlara da beğendiğinizi yazarsanız ekstra seviniriz. Onun dışında benim burası hakkında söylemek istediğim bir şey başka aklıma gelmiyor. Gelirse zaten yazı olarak yazarım alta.
Bu videoda böyleydi. Tayland'dan ve Asya'nın farklı ülkelerinden videolar gelmeye devam edecek. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.
Ben de şimdi gideyim şurada birkaç tane fotoğraf çektireyim.